Türkiye'nin en genç siyasi lideri, Türkiye'nin en genç siyasi parti genel başkanı. Genel başkanım hoş geldiniz. Salonumuza teşrif ettiniz, sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz.
Tarımı bitirdiler. Onlara şunu söyledim. Tarım esasında, bakın bu bakış açısına da başka sahip değildir. Tarım bir ekonomik güç değildir. Tarım bir stratejik güçtür. Tarım dediğin şey stratejik bir güçtür. Mesela Kurtuluş Savaşı'nı konuşuyoruz. Kurtuluş Savaşı'nda en çok şehit verme sebeplerimizden biri nedir biliyor musunuz? Açlık ve kıtlıktır. Şimdi bunlar planlı ve sistematik bir şekilde 20 yıldan beri bizi açlığa mahkum etmenin altyapısını hazırlıyorlar. Bunu benim babam yıllarca anlattı. Onlara da söyledim. Ama hiçbiriniz sahip çıkmadınız. Çiftçi kardeşlerim sahip çıkmadınız. Bu ülkede tarımı da düzeltebilecek bilgi birikim bizdedir. Bakın ben ÖTV'yi kaldıracağım diyorum. Sen çiftçinin mazotundaki ÖTV'yi kaldırsan, şimdi böyle bir adaletsizlik olur mu? Çiftçinin mazotuna ÖTV yazıyoruz ama özel jetle beraber uçan arkadaşların mazotuna ÖTV yazmıyoruz. Onlarınki ÖTV'siz yakıt. Özel jete biniyor. Ama çiftçi orada toprağa ekecek, ona ÖTV yazıyoruz. Mantığa bak. O yüzden Gaziantep'ten bu meşaleyi çiftçiler yakacak. Siz de bizimle yürümek zorundasınız. Başka hiçbir şansınız yok. ÖTV'nizi kaldıracağız. Bakın bizim gençliğimizde hala var gerçi. Ama çok daha ilgiliydik. Fındık vardı. Biz Trabzonluyuz. Fındık vardı. Ben fındığı topladım, ayıkladım, kuruttum, patosa verdim. Fındığın işletilmesindeki her türlü şeyde merhaleden ben şahidim, bilirim. Çok profesyonel değiliz ama o zamanlar Fisko Birlik vardı. Devlet bir fiyat açıklardı. Fisko Birlik fındığı alırdı. Şimdi ne yaptılar? Fındık üreticisini yokluğa mahkum ettiler. 3-5 tane tüccarın insafına kaldı. Devlet bir fiyat açıklıyor. Tüccar o parayı da vermiyor. Gidiyor diyor ki bugün 28 lira açıklandı. Ben 22 lira veririm, 23 lira veririm. Bedavadan veriyor. Fıstıkta da aynısı yok mu? Buğdayda da aynısı yok mu? Pamukta da aynısı yok mu? Antep'te de aynısı yok mu? Bütün devlet kurumlarını bilinçli bir şekilde kapattılar. Yani tarımı bilerek, isteyerek, stratejik olarak bitirdiler. Şimdi tarımı canlandırmamız lazım. Niye? Tarım bizim hayatımız, tarım bizim gıdamız. Bu olmasa yaşayamayız.
Dolayısıyla çiftçi kardeşlerimiz de bizimle birlikte yürüyecek. Özellikle başkanıma rica ediyorum. Bu bölgedeki bütün çiftçileri gezeceğiz. Bakın önümüzdeki süreçte bütün çiftçileri gezeceğiz. Niye artık bu işin şakası kalmadı? Hiçbir şakası kalmadı. Gerçekten üretemiyoruz. Üretemediğimiz için tüketemiyoruz ve ülke tepetaklak aşağı doğru gitmeye devam ediyor. Buna bir dur dememiz lazım. Daha sonra tabii üretemediğimiz ürünler markete geliyor. Ondan sonra beşli çete diye marketleri başlıyoruz eleştirmeye. 5 tane çete varmış. Dedim ya beşli çete arıyorsan git inşaatta ara. Niye markette arıyorsun? Türkiye 5'ten büyüktür. 5'lere takılmayın diye. Yani hakikaten yok edilmiş, yıkılmış, bütün imkanları elinden alınmış bir Türkiye coğrafyası, bir Türkiye manzarası var. Bu manzaraya dur diyebilecek sizin içinizden çıkmış bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Gelin hep birlikte olalım. Bu manzaraya dur diyelim. Gelin hep birlikte olalım. Geleceğimizi hep birlikte inşa edelim. Bakın çocuklarımız geliyor. Şimdi çiftçilerin en büyük sorunlarından biri, çiftçi demişken hemen onu söylemek isterim. O abilerime sordum. Dedim ki siz çiftçilik yapıyorsunuz. Sizin çocuklarınız yapıyor mu? Hiçbiri yapmıyor. Bakın yeni gelen nesilde böyle bir şey yok. Eskiden şu vardı. Bunun üzerine filmler vardı, hatırlarsınız. Baba köyde, oğlu diyor ki ben İstanbul'a gideceğim. Oğlu diyor ki ben Ankara'ya gideceğim. Kızı diyor ki ben İzmir'e gideceğim. Çocuğu köyde tutamadığı için çocuğuyla arası bozulan, yıllarca görüşmeyen, konuşmayan ailelerin filmleri vardı, konuları vardı. <clears throat> Sonuçta geçmişte bunlar çok yaşandı. Niye bu oldu? Çünkü köyde çocuk kendine imkan bulamıyordu. Kendini yetiştiremiyordu. Köy ona dar geliyordu. Bu kadar basit. Şimdi aynısını nerede yaşıyoruz? Ülkede yaşıyoruz. Gençler ne diyor? Ben Avrupa'ya gideceğim. Ben İngiltere'ye gideceğim. Ben Amerika'ya gideceğim. Ben Uzak Doğu'ya gideceğim. Niye? Koskoca Türkiye'yi bundan 50 sene önceki köye çevirdiler. Koca Türkiye. Genç imkan bulamıyor. Genç burada fikirlerini geliştirebileceği hiçbir ortam bulamıyor. Gencin bütün hayalleri yok oluyor. O yüzden gençleri burada tutmanın formülü gençlere 3-5 edebiyat değil. Gençleri burada tutmanın formülü gençlere imkan. İmkan vereceğiz. Gençleri dövmeyeceğiz. Onları yok etmeyeceğiz. Hepinizin evinde gençler var. Yeni bir fikir getirdiklerinde onlara icat çıkarma demeyin. O fikirlerin peşinden gidin. Emin olun bu ülkenin de geleceği, kurtuluşu gençlerde. Sizin evlerinizin de geleceği, kurtuluşu o gençlerde.
Bütün bu tarım niye bitti? Hemen bir cümleyle onu söyleyip konuşmamı da bitireyim. 3 Ekim 2005'te mevcut hükümet ilk defa Avrupa Birliği ile müzakerelere başlamış. Tarihte bugün. İşte çiftçimizin, tarımın bu halde olmasının sebebi. Avrupa'ya yamanacağız diye bütün ülke ekonomisini yerle bir ettik. İşte biz ne dedik yıllardan beri, bugün de aynı şeyi söylüyoruz. Ne ABD ne AB, tam bağımsız Türkiye diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, Allah'a emanet olun.